1978 Dünya Kupası. Arjantin'in ev sahipliği yaptığı Dünya Kupası'nda bütün ülkeler Arjantin'in şampiyonluğunu konuşuyor. Fakat kulislerde başka bir tartışma konusu daha vardır: 17 yaşında bir genç, Diego Armando Maradona. Maradona çok yetenekli bir gençtir ki Arjantin medyasında “Bu çocuğu kadroya almazsanız yazık edersiniz!” diye manşet yazdılar. O yıllarda Maradona ne yaptı? Her gün basının yayınladığı kadroya baktı. Her gün kadroda ismine baktı. Her gün heyecan ile bekledi. Ve kadroların açıklanacağı gün gelir, Arjantin teknik direktör César Luis Menotti kadroyu açıklamaya başlar. İsimler tek tek okunur ama kadroda Maradona yoktur. Diego o süreci seneler sonra şöyle anlatır: “Gazetelerde ismimi duymayınca kendi odamda tek başıma ağladım. Dünyam başıma yıkıldı.” Menotti sonrasında şu açıklamayı yapar: “Maradona'yı çok fazla seviyordum ama Dünya Kupası'nın üzerinde kuracağı baskıyı kaldıramayacak kadar gençti.” Fakat Menotti'nin vermiş olduğu bu karar Maradona'yı ateşledi. O ateş, 1986 Dünya Kupası'nda tüm dünyanın şahit olacağı bir efsaneye dönüşür. İngiltere'ye attığı gol sonrasında “Tanrı'nın Eli”, “Yüzyılın Golü” gibi terimleri söylendi. Arjantin'i tek başına şampiyon yapan Maradona 7 maçta 5 gol atarak takımının en skorer oyuncusu oldu. Maradona daha sonra seneler boyunca sürekli aynı cümleyi söyler: “Beni 1978'de kadroda yer vermeyenler 1986'da Maradona'yı yarattı.”